Dolandık yani şeye. Aa, biz de dolandık.
Evet, evet.
Kaplumbağa da dolandı. Hemen bitir şey yapabilirsek kaplumbağaya yardım edeceğiz.
İnşallah, inşallah. Yazık günah hayvana bak ya.
Keskin bıçağı ihtiyaç. Ama sen kıpırdama, tamam mı?
Yok yok, ben kıpırdamıyorum abi hiç. Aman dikkat et sen, dengeni kaybetme de.
Motoru tutuyor. Motor çalışırsa motor. Yani çalışır da. Gider mi? Onu bir kurtaralım bakalım.
Tamam abi. Motordan çözdük.
Hayır, ağı nasıl atarlar buraya?
Sıra geldi kaplumbağaya.
Hayır, yeşil ruhsatlı bir tekne değil. Bunu ya güvenlikler ya su sporları atıyorlar böyle. Yasak olan bir durum. Yani yazık günah.
Evet, evet.
Otel önlerine atıyorlar böyle. Şimdi kaplumbağayı nasıl kurtaracağız? Hani kendimiz de tekrar bulanmamamız lazım. Yazık günah ya.
Dibinde abi bak.
Evet.
Direkt sol arka bacağından falan direkt yakalanmış gibi.
Kolundan da yakalanmış. Göstersene orayı bir. Şey, kamışını da çek. Çek bir tarafa. Onu bir kurtaralım hemen. Uh! Allah. Yine yakalıyorduk şeyi. Oh.
Tamam.
Bir dakika. Bir dakika. Şöyle yapayım. Gülüm, kurtaracağım seni. Kurtaracağım. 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 Dur. Dur, seni kurtaracağım.
Şurada bak aa abi.
Tamam tamam. Ağı almaya çalışıyorum.
Ben biraz sola geleyim dengeyi sağlamak için.
İzler. Ya yeşil ruhsatlı bir teknenin yaptığı bir iş değil bu. Su sporlarıyla oteldeki güvenlikler ya da oteldeki elemanlar ya da fiberciler atıyor. Bunu bilinçli bir adam atmaz yani. Bilinçli bir adam atmaz bunu.
Oh. Gülüm tamam tamam. Ama sen oraya çok eğilme, tamam mı?
Aha, yok yok abi.
Ben bunu bir kurtarmaya çalışayım abi.
Tamam ben soldayım.
Ama bunu
Dengeyi tutalım.
makasla yapayım. Bir şey yapmayalım. Ee, dur gülüm, kurtaracağım seni, kurtaracağım. Mavi makası bulabilirsem. Bir dakika.
Şey bal zehri mi?
Evet evet evet. Dur gülüm, dur canım, dur. Dur. Sizin yaptığınız işi. Tamam canım, tamam. Tamam bir tane. Heh, sen dengeyi kur gülüm.
Tamam abi.
Ben de buradan bunu kurtarmaya çalışayım.
Tamamdır.
Dur, dur canım, dur. Dur bir tanem, dur. Dur, dur. Dur. Bir yerlerin kesilmesin, tamam mı? Dur. Dur. Tamam, tamam, nefes al. Nefes al. Tamam, tamam, tamam. Tamam bir tanem, bir tanem dur. Dur bir dakika, dur. Dur. Dur, dur canım, dur. İyi, bayağı bir kurtardım. Dur, o tarafa gitme, o tarafa gitme. Ters tarafa gidiyorsun. Dur.
Çıkıyor gibi hadi.
Çıkıyor. Boynunu kurtardım. Tamam, o tarafa gideceksin. Aynen. Aynen o tarafa gideceksin. Dur. Dur. Dur ama dur, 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 dur. Dur, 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 dur. Daha fazla yaralanma. Bir dakika dur. Dur, dur bir tane. Dur. Bir dakika dur. Bir dakika. Oh, çok keskin bıçak lazım böyle işler için. Yani soktuğunda ya da ayrıyeten makas bulundurmak lazım.
Hı hı.
Dur. Dur bir tanem. Tamam, kurtuldun. Bir dakika bir tane. Bir tane, bir tanem, bir dakika. Oo, altında da bir şey var onun. Heh, hadi aslanım benim be. <laughs> Kurtardık.
Sonunda.
Kurtardık.
Aynen.
<laughs> Gitti. Ömer Baydak, amatör avcıyım, balıkçıyım. Belek'te yaşıyorum. Belek'te balığa çıkıyoruz amatör olarak. Sabahleyin teknemizle çıktığımız zaman suda çırpınan bir şey gördük. Yaklaştığımızda karetta olduğunu gördüm. Ağa takılmıştı. Bayağı yakın, otellerin önündeki bir bölgedeydi. Aslında yasak bir av. Kıyılara bu kadar yakın atılması bizim en büyük yaramız Belek bölgesinde. Karetta karettalar yaşıyor, turistler var, çocuklar var, insanlar var. Bilinçsiz ağa atanlar oralara ağ atıyorlar. Yani otel çalışanları ya da su sporları, otel bölgesindeki su sporları, amatör fiberle ağ atanlar yapıyorlar bunu. Yani biz bundan çok şikayetçiyiz.
Kurtarmaya giderken kendimiz de tekneyle e, motorumuz pervanesi dolandı. Kendimizi kurtardık. Daha sonra kaplumbağaya gittim. Boynu, kanatları komple ağa dolanmıştı. E, belki biraz daha geç kalsak e, kötü olabilirdi.
Peki o anda nasıl e, oldu? Biraz anlatır mısın? Neler hissettin?
Ya biz çırpınan bir şey gördük. Yani bir e, balık av mı yapıyor acaba dedik. Yani e, küçük balıklara mı saldırıyor ama e, yaklaştığımızda karettanın kolunu gördüm ben. Yani çırpınıyor diyor böyle e, kolunu kaldırmıştı. E, ya çok kötü olduk yani biz e, farklı bir amaç için çıkmıştık. Ama o çırpınmayı görünce e, baktık ki ağa takılmış.
Evet.
E, bayağı kötüydü yani insan üzülüyor.
Peki gel oğlum diye çağırdın herhalde.
Ya üzüldüm o haline. Yani bir de nefes e, sonuçta hani e, nefes alarak yaşayan bir hayvan. Yani boğulmasından korktum. Belki de ne kadardır orada takılı bilmiyorum. Hani öleceğini zannettim ben. Yani yetişemesek belki de ölecekti. Ya da uzun süre durabiliyor mu su altında onu da bilmiyorum ama e, nefes al dedim. Yani hem bir yandan konuştum bir yandan kestim. Yani insanmış gibi.
Neler söyledin o anda ona?
E, tamam gülüm, dur gülüm, bir dakika gülüm. E, ben kurtarmaya çalıştıkça ağın içine doğru gidiyordu. Yani kurtardığım taraftan tekrardan ağın içine giriyordu. E, o an o heyecanla e, tabii gülüm benim, canım benim, yani dur nefes al diyerek e, kurtarmaya çalıştım. Çok şükür kurtuldu.
Peki peki neler hissettin onun tekrar doğaya kavuşturunca?
Ama bu kanayan bir yaramız yani. Sevindik. Çok aşırı derece sevindik. Hatta o gün av yapmadan geri döndük. Rahatlamış bir şekilde. Yani o onu kurtarınca rahatladık yani.